Gördüğünüz gibi yaşınızı otuz bir yaparsanız oyun kendi kendine S C yazıyor arkadaşlar. S C. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaşımızı otuz bir yapacağız. Bakalım ne olacak, oyunda ne değişecek ve adımıza ne olacak arkadaşlar. Karakter verecek mi ona bakacağız. Şimdi videomuza başlayalım.
Real mess, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it.
Şöyle arkadaşlar, bu ekrana geldim. Giriş diyorum buradan. Buraya neden attın kardeşim ya? Giriş yapmadan oyna diyeyim. Bakalım, evet, yanlış hatırlamıyorsam böyle başlıyordu. Yani doğru. Hadi bismillah. Yaşımı otuz bir yapacağım arkadaşlar. Daha çok gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Bir de yorumlarda kaç yaş yapalım onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Harika. Robotların işe almayı başma... Şu an bir şey olmadı. Çünkü daha yaşımı yazmadım. Nasıl ama? Oha, dört yüz mü vuruyor lan oradan? Ee tamam, hadi hadi. Hadi hadi getir. Tamam, ulti de doldu. Hadi bakalım. Tamam, hadi hadi. Tamam kardeşim, evet, doğuştan bir savaşçıyım. Bakalım. Adım ne olsun? Adım. Arkadaşlar az önceki şeyi ben yazmadım. Kendi kendine S C S C yazdı. Oyun galiba beni dinliyor. Yaşımı otuz bir yaptım arkadaşlar. Yaşımı. Evet arkadaşlar, yaşımızı otuz bir yaptık. Onaylıyorum. Daha sonra buradan oyna diyor. Başlayalım. Tamam, kayıttaymışız. Arkadaşlar otomatik olarak yaşımızı otuz bir yaptığımız için S C S C yazdı oyun kendi kendine. Arkadaşlar Supercell espri manyağı galiba arkadaşlar. Uzak ol lan. Bum. Aldım onu. Helal. Boş yere ulti atıyorum arkadaşlar. Gene dört yüz vursana Allah aşkına. Uzaktan dört yüz vursana bir daha.
Bakalım. Evet, maç bitti. Arkadaşlar paneller gitmiş galiba. Paneller gitti arkadaşlar. Buradaki kulüp mulüp her şey gitti arkadaşlar. Çok garip şeyler oluyor. Tuana bak, benden uzak ol ya. Hepsi Shelly mi? Karşı taraf full Shelly arkadaşlar galiba. Ya senin gibi trenin ben ya. Arkadaşlar bu arada siz de yaşınızı otuz bir yaparak görebilirsiniz yani. Ben yapmadım, kendi kendine otomatik olarak S J S J yazdı arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Deneyenler varsa yoruma yazarsa sevinirim arkadaşlar. Bakacağım ben de yorumlara bu arada. Maçı almamız lazım. O adam oradan nasıl ulti atabiliyor? Ben tıklıyorum milyon kere burada. Neden ulti atmıyor benim? Yeter artık ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Oo, köşeye mi saklanıyorsun? Aldılar lan maçı. Lan bizimkiler hiçbir işe yaramıyor. Oynayın oğlum. Çevirdim mi arkadaşlar maçı? Maç bizde. Maç bizde. Kaç kaç kaç. Kaç kaç oğlum kaç. Kaç. Allah seni. Ha tamam, uzak ol benden. Arkadaşlar ölüyorum sanırsam. Yok, bizimki imdada yetişti. Senden önce ulti atmam lazım. Atmam lazım. Tamamdır. Aldık maçı. İşte bu. İşte bu.
Bakalım kutudan karakter verecek mi? Sanırsam vermedi. Görevler var mı bu arada? Yükselt bunu. Büyük kutumuz var. Bir yazdı. Güzel abi. Görevler şu anlık kapalı. Evet, görevler şu anlık kapalı arkadaşlar. üç yüz kupa istiyor. Oho, üç yüz kupa milyon kere oynanır bunda ya. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptım. Dediğim gibi, gördüğünüz gibi yaşınızı otuz bir yaparsanız oyun kendi kendine S C yazıyor arkadaşlar. S C S C. Yani adım neden böyle oldu anlamadım arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Deneyenler varsa yoruma gelsin arkadaşlar, yazsın. Bu videoda yaşımızı otuz bir yaptık arkadaşlar. Ve S C S C yazdı. Video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha çok istiyorsanız arkadaşlar like atarak belirtebilirsiniz. Abone olmayan varsa arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsa çok mutlu olurum. Bu arada on bin abonede iki tane Brawl Pass çekilişi olacak. iki tane yüz lira Google Play kod çekilişi olacak. Böyle diyeyim daha iyi arkadaşlar. Brawl Stars oynamayan vardır. Ondan diyorum arkadaşlar. P U B G'de U C çekmek isteyenler için diyorum. iki tane kod çekilişi olacak arkadaşlar. yüz lira. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Yorumlarda siz de denediyseniz yazarsınız. Bay bay.
The reason I breathe.